Yaşar yanıma gelsene lan.
Abi gergin.
İkisini birden şöyle Nasıl yani?
Çok gerdirme. Çok gerdirme.
İkisini birden sola koyalım.
Tamam. Hazır mısınız?
Tamam mı?
Hadi beyler. Hadi bismillah. Hadi gençler.
Çok mu gerildi lan bu ip?
Yok, gayet iyi gibi duruyor.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, hadi. Üç.
Sakin. Tamam. Çok güzel.
Hızlı. Beraber inin, beraber.
Kolay gelsin.
Evet.
Tabii bu hafta itfaiyenin de kuruluş yıl dönümü. Bununla alakalı belediye olarak bir tatbikat gerçekleştirdiniz. Tabii bu bir nevi de olası bir afete karşı da sanırım ekiplerin daha dikkat ve teyakkuzda olmasının noktasında da eğitim amaçlı sanırım. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, öncelikle e, Türk İtfaiyesi'nin e, yıl dönümünü, kuruluş yıl dönümünü kutluyorum. Allah kaza bela vermesin itfaiye personelimize. Yine ülkemizde afetlerinde bu noktada tabii ki temenni etmiyoruz ama olası bir afet durumunda da itfaiyemizin yeterliliği de bizim için çok önemli. Bugün burada gördük, yüksekten kurtarma operasyonu burada bir tatbikatını görmüş olduk. Karabük İtfaiyesi bölgede olsun, Türkiye'de olsun ciddi yeteneklere sahip bir itfaiye e, personelimiz var, hamdolsun. E, bizler e, daha da araç, ekipman ve bu tarz yeteneklerimizi geliştirerek Karabüklülere, bölge halkına ve ülkemize, milletimize hizmet edeceğiz. Ben bir kez daha itfaiyemizin gününü kutluyorum. Sağlık, sıhhat, selametle nice itfaiye haftaları diliyorum. Koray Bey müdürümüze de burada e, buradaki kurtarma operasyonu göstermiş oldukları üstün performanstan dolayı da teşekkür ederim.
Sağ olun başkanım.
Geçelim. Muhammed Ali gel. Abi görüşürüz.
Bay bay belediye abi. Bay bay belediye abi.
Görüşürüz.
İyi akşamlar belediye abi.
Başkanım. Fotoğraf.
Evet, Muhammed
Muhammed.
İyi akşamlar.